Tamer Karadağlı genç sevgilisiyle ilgili ilk kez konuştu. Karadağlı kendisinden otuz yaş küçük sevgilisi Iraz Yıldız'ı sert bir şekilde eleştirenlere cevap verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Çocuklar Duymasın dizisinde Haluk karakteriyle gönüllere taht kuran ünlü oyuncu Tamer Karadağlı, geçtiğimiz günlerde kendisinden otuz yaş küçük sevgilisi Iraz Yıldız ile görüntülenmişti. Gelen eleştiriler nedeniyle ünlü oyuncu yeni bir açıklama yaptı. Tamer Karadağlı aldıkları eleştirilere ilk kez cevap verdi. Ünlü oyuncu sevgilisi Iraz Yıldız'ı eleştirenlere, "Aşkta yaş farkı olmaz, yirmi dört yaşında kız. Karışmak kimsenin haddi değil, kimin ne söylediğine bakıp hareket edecek değilim," diye konuştu. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.